Yeni sorumuza bakalım. A D eşittir x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Üçgen eşitsizliğinde ne diyoruz gençler? Bizim iki kenarımız, şöyle üçgen eşitsizliğini düşünecek olursak, burada örneğin A, B, C kenarlarımız varsa bizim B kenarımız kesinlikle A artı C kenarımızdan küçük olmak zorunda. Buradan da yine mutlak değer içerisinde ne diyeceğiz? A eksi C kenarımızdan da büyük olmak zorunda diyoruz. Şimdi sorumuza bakacak olursak hocam şunu yapalım. Burada bir diklik görüyorum ve kenar ortay görüyorum. Hemen aklımıza ilk olarak ikizkenar üçgen gelmeli. Hocam ne dedik? Burada diklik ve kenar ortay varsa açıortay da vardır. Aynı zamanda ikizkenar üçgen de vardır diyoruz. Buraya da hemen şöyle beşi yapıştırdık. Bizden ne istiyor? X'in alabileceği tam sayı değerlerinin kaç farklı olduğunu söylüyor. Hocam üçgen eşitsizliği yapacak olursak x'i araya alır, alalım. Buradan dört artı beşten dokuz oldu. beşten de dört çıktığı zaman yine üçgen eşitsizliğine göre bir kaldığını söyleyebiliriz. Ne yapalım? Hocam hemen şöyle yapalım. Buradaki durumumuzu inceleyecek olursak kaç farklı ifademiz var? iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz diyebiliriz. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane farklı durumumuzun olacağını söylemiş oluyoruz.